Ya Allah, Ya Rahman, Ya Hanan, Ya Mennan, Ya Vedud, Ya Bedi'a Semavati Vel Ard, Ya Zel Celali Vel İkram, Ya Rabbel al Alemin ve Ya Erhamen Rahimin. Bizleri her türlü şerden, kazadan, beladan, yangından, depremden, insanın şerrinden, şeytanın şerrinden, sihirden, büyüden, dedikodudan, vesveseden, kabir azabından, haşir azabından, cehennem azabından, şeytanın tatlısından, yayasından, yardımcılarından, yanımızda bulunmasından, ahir zaman bela ve musibetlerinden, afetlerinden, fitneden, fuhuştan, zinadan, düğümlere üfleyen sihirbaz kadınların şerrinden, Ya Rabbi, üstümüzden, altımızdan, sağımızdan, solumuzdan, önümüzden, arkamızdan gelebilecek her türlü maddi manevi kötülüklerden, hastalıklardan, şer ve belalardan